Abdullah İbni Amr radıyallahu anhum Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi duymuş. Buyurmuş ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, namazları aksatmayanın nuru olur. Onun elinde bir cennet belgesi olur. Kıyamet günü kurtulanlardan olur. Namazı aksatmayanın. Namazı aksatanın elinde bir belgesi yok, nuru yoktur. Kurtulma garantisi yoktur. Kıyamet günü de Karun'la, Firavun'la, Haman'la, Übey ibn Halef'le dirilir dirilirse. Kim? Karun, Firavun, Haman, Übey ibn Halef. Kim bunlar? Küfrün en büyükleri. Küfrün liderleri diyor Allah bunlar için. Benzeri gavur gelmemiş dünyaya bunlar gibi. Bir Müslüman namazı aksattıysa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o Karun'la, Haman'la, Firavun'la, Übey ibn Halef'le dirilsin diyor. Allah Allah, Müslüman bu gavurların ağalarıyla ne işi var? Ne işi var biliyor musun? Karun zenginliğin sembolüdür. Gavur, zengin gavur. Parasından dolayı Allah'a boyun eğmedi. İşinden, parasından dolayı namaz kılmayan Karuncuktur. Firavun kim? Siyasetin dehasıyım, sizin tanrınızım ben, buraların ilahiyim diyen, elindeki siyasete, altındaki koltuğa tapınan birisi. Gavur. Babası gavur, soyu gavur. Siyasetten dolayı, koltuğundan dolayı, elindeki müdürlük, müfettişlik, feşlik, şeflik gitmesin diye namaz kılmayan biri Firavuncuktur. Değil Firavun Allah'ın izniyle ama Firavun'un hastalığından var onda. Haman kim? Firavun'un bürokratı. Haman, Firavun'un talimatlarını hazırlayan müdürü, işletme müdürü, özel sekreteri, özel kalemi, filan yerdeki konumu sarsılmasın diye namazı kılmayan, aksatan Hamancıktır. Küçük bir Haman'dır. Haman mantıklı adamdır o. Dolayısıyla kıyamet günü bu gavurların cehennemde kütük olmalarını hazırlayan mantık üzerinden ona hesap sorulacak. Çünkü niye sen namaz kılmadın dediğinde, patron bekliyordu, onun dosyasını hazırlıyordum diyecek. Haman Bey özrü bu. Niye namaz kılmadın dediğinde, biz yani siyasi görevdeydik, namaz kılsak vatandaşın dikkatini çeker, ikide bir cumaya gidiyor derlerdi diye. Firavun hastalığı. Übey ibn Halef kim? Körü körüne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle savaşan cahiliye kafalı adam. Kulluk nedir? Namaz nedir? Böyle bir şeyden haberi yok. İçki, şarap, zina, başka bir şey bilmiyor dünyada. Übey ibn Halef kafası. Niye namaz kılmıyorsun sorusuna ne bileyim, vakit yok diyen Übey ibn Halef kafası. Küçük Übey o. Namaz Müslümanlık demektir. Hiç kimse şehit olmayı bile namazın yerine oturtamaz. Namaz başka. Namaz başka. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Taif'te taşlandı. Mübarek vücudu kanadı. Allah belanızı versin demedi onlara. Az kalsın ölüyordu da beddua etmedi. İkindi namazını kaçıttırdılar ona da. Mübarek ağzını açtı. Bunların evi ateş olacak, bana namaz kaçıttırdılar dedi. Hayatından değerliydi namaz çünkü. Onun hayatından değerliydi namaz.